E, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Allah iyilik versin, inşallah iyisiniz. Bizler çok şükür. Ben biraz tabii ki dedim ya şu böcekleme olayından dolayı hala gözlerle uğraşıyorum. Terek gözleriyle. İndir, yıka, koy derken çok yoruldum. Hepsini yapma ihtimalim çok sıfır mecburen. Arada bir kaçıyorum evden, bunaldım, çıktım. Emine'min yanına geldim.
Kız nerede?
Ondan dedim çekim alayım, kız evde. Ondan sonra anacığımdan alayım dedim.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ee, biz çok iyiyiz, bizi sorarsanız. İyi, gününüz nasıl geçiyor, iyi mi? Bizim günümüz de iyi geçiyor. Evde bildiğiniz gibi. Dışarısı da bugün bayağı bir soğuk vardı. İçeri dışarı edemedim. Çok üşüdüm. Melek sana bir gün o odayı yaktıracağım, benim odamı. Yaktıracağım, annem dedi yaksın dedi. Orayı yaktıracağım sana. Ee, çok üşüdüm.
Cam çıkmış cam.
Cam da yerinden oynuyor. Camı çık bilemeden silerken camı şey yaptım.
Kapağı çıkartmış.
Kapı kapağı çıktı.
Tövbe.
Kapak, kolu çıkmış.
Cam. Bir iki kırık cam. Cam da çıktı, şeyi de çıktı. Onu da kapatamıyorum. İçeride de buz gibi oturdum.
Enişte yapar onu.
Ee, sigara içiyorum bu
Sen odada ne yapıyorsun? Orada niye içiyorsun, balkona çıkmıyorsun?
balkonda buz gibi. Nasıl dayanayım?
Odada içilir mi? Odanın içeriye geliyor yavrum. Alttan ağrı kadının yanına doğru sigara geliyor.
Tülünü, tülünü de yıkadım.
Nereden çıkacak ki o koku?
Bembeyaz oraya taktım.
Oraya koyma.
Sen şey yap. Orayın peteğini yak. Sen yine peteğini yak. Ee, ben girdikçe soğuğa girmeyeyim yani. Oturayım.
Öyle o.
Cam da açık kaldı.
Şimdiki petek
Camı da kapatamıyorum şimdi.
Camı havalandırman lazım zaten orayı. Ha, içip de oradan çıkma öyle. Duvarları da mahvediyor. Her yeri mahvediyor.
Ya elimden gelene kadar balkonda içerim. Ne yapayım ben daha?
Aynen.
Aynen.
Çünkü çok odada kalma.
şimdi kaçmasın şimdi.
Tabii. Ee, siz iyisiniz inşallah.
Boşuna yanmaz.
Benim de günüm böyle evde geçiyor. Az önce hani o çayımı bak yürü.
Kaynamış.
Çay. Kapatsaydın açık. Ben gelene kadar kapatsaydın. Ne yapayım, ben de evdeyim. E, mecbur e, evde oturuyoruz. Bacım geldi, ablam geldi. E, Necla ablamı bilirdirsiniz belki, bilmiyorum. Telefon şeyde, kızının telefonunda bilirdirsiniz. O geldi.
Bugün Kader beni de aradı aslında da.
O geldi.
Bana geleceklerdi de benim ev dedim ya birbirinde hala düzeltemedim.
Evet. Yani
Çok da yoruldum. Daha gözlerim gitti.
ben de işte seni sordu.
Yatıyordum hatta aradığında.
Galiba yanınıza gelecekmiş. Yanınıza Kader dedi bugün yanıma gelecek dedi.
Çok kötüydüm. Çok. Hala yeni kalktım geldim buraya doğru.
Kader dedi yanımıza gelecek dedi.
İşler, güçler. Saat kaça kadar? Neredeyse on bir on ikiye kadar biraz yattım. Çünkü dün çok yoruldum.
Evet.
Aşırı yoruldum. Çocuğu yedirdim, içirdim.
Ee, geçenlerde de ben temizlik yaptım.
Yatmaya gittim daha.
Gece yarısı uyumuyorum ben. Bazen oluyor ki hiç uyumuyorum. Uykum gelmiyor. Diyorum ki şu bulaşıkları yıkayayım. Rahat edemiyor canım. Orada bulaşık görünce rahat edemiyorum. Yerleri süpüreyim dedim. Süpürdüm. Ama silmedim. Ee, şey yapmadım. Burayı da süpüreyim dedim. Burayı da e, geçen gün e, süpürdüm işte.
Benim de günüm hep evde. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. İş güç siz de şey olurdu. E, kapıda besbelli geziyorsunuz ama artık nereye kar yağdı bilmiyorum. Karın soğuğu geldi yani sanki.
Köylerde mi? Dün bir sulu boran yağdı.
Ee, şeyde diyor ki Necla diyor şu karşıya diyor besbelli kar yağdı diyor. Necla abla dedim deli misin dedim. Görmüyor musun kar yok orada dedim. Buraya yağmayan dedim.
Hayır.
Buraya yağmayan.
Bir tane varmış şurada da
Yükseklere yağmış.
He.
Melek de Emre gitmedi ha.
Necla da diyor ki karşılarda yağmur mu yağıyor galiba.
Yükseklere yağmış, yükseklere.
Yok dedik. Karşıda bir şey yok Necla abla, senin gözün görmüyor galiba dedim ben de ona. Ee, işte oturduk. Ee, ben de e, abim erzak verdi, bir şeyler verdi. Onu aldım da geldim. Onu tarihini okurken ederken işte e, şey oldu.
Bize bir de şarkı oku Emine.
Şimdi bir şarkı söyleyeyim size.
Az bir saniye şunu ekranda biraz. Emine bize güzel bir şarkı söylesin.
Ee, neden söyleyeyim? Senin kaleminden mi döküldü bu yaşlar? Yoksa gözümden mi akıyor bu yaşlar? Alnımın yazısı kara değil ki. Akmayın gözyaşlarım, akmayın yaşlar. Alnımın yazısı kara değil ki. Durun sızmayın, akmayın yaşlar. Bir zalim ağlattı, ağlattı üzdü beni. Gözümün suçu yok, zalim terk etti beni. Bir zalim ağlattı, ağlattı üzdü beni. Gözümün suçu yok, zalim terk etti beni. Akmayın gözyaşlarım, mendillerim silmez ki. Ne kadar akarsan ak, o geriye dönmez ki. Akmayın gözyaşlarım, mendillerim silmez ki. Ne kadar akarsan ak, o geriye dönmez ki. İnşallah beğendiniz şarkımı. Bu da yeni bir şarkılardan biri.
Bir tane daha çal. Bir tane daha.
Yine bir daha ezberledim.
Attım kız Eminem. Şarkı yok, bir tane yeter.
Bir tane daha çal.
Ee,
Bir tane daha mı ezberledin? Söyle.
bir tane daha ezberlemedim ama başka söyleyeyim sana.
Neyse onu o zaman sonra söylersin Emine.
Yok yok söylesin.
Aynı şarkı.
Başka var. İbrahim Tatlıses'ten söyle.
İbrahim Tatlıses'ten istiyor galiba. Onu yapayım.
Tamam. Anacığım da gönlü olsun.
Anama göndereyim.
Ölsen istersen gümrükten
Oturup
Yok canım.
çal.
ağladım, yetti dediniz. Yeter artık bu aşk bitti dediniz diyorum. Benden daha ne Size söylenecek sözüm yok artık. Neredeyim, nasılım, aldırmadınız. Kaç kere düştüm de kaldırmadınız. Bir kere yerime ben olmadınız. Size söylenecek sözüm yok artık. Kimseye yaş dökecek gözüm yok artık. Dostum bildiklerimi dost sanmışım. Yüzüme gülenlere hep aldanmışım. Bilmem ki bu dünyaya niye gelmişim. Size söylenecek sözüm yok artık. Kimseye yaş dökecek gözüm yok artık. Beni doğduğuma pişman ettiniz. Kendi kendime beni düşman ettiniz. Sarhoştur dediniz, berdoş dediniz. Size söylenecek sözüm yok artık. Neredeyim, nasılım, aldırmadınız. Kaç kere düştüm de kaldırmadınız. Bir kere yerime ben olmadınız. Size söylenecek sözüm yok artık. Kimseye yaş dökecek gözüm yok artık. Dostum bildiklerimi dost sanmışım. Sırtımdan vuranlara hep aldanmışım. Bilmem ki bu dünyaya niye gelmişim. Size söylenecek sözüm yok artık. Kimseye yaş dökecek gözüm yok artık. Kimseye yaş dökecek gözüm yok artık. İnşallah şarkımı beğendiniz.
Ağzına sağlık Emine.
Bu şarkı da çok güzel. Benim beğendiğim şarkılardan birisi. Her zaman söylüyorum ve telefonda da çalıp çalıp izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir de onun bir şarkısı daha var.
E, şey e, bir şey, bir şarkısı daha var. O da çok hoşuma gidiyor. Bir de Terk Etmek Kolay Değil. O da çok hoşuma gidiyor.
Sağ ol Eminem. Veda edelim biz.
İnşallah beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Siz de bizi sevin. Kanalımızı izlemeyi unutmayın. Bizim beğenilerimizi de yorumlarınızı da unutmayın. Yazın oraya. Bu yorumlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Anacığım da söylesin, öyle bitirelim.
Yok.
Evet, anacığım da yanımızda. Nasıl olur mu?
Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Allah iyilik versin.
Amin cümlemiz.
Allah kesenize Hızır yağdırsın. Büyük Allah darlık bunduk görsetmesin cemi cümlemize de bize de size de.
Amin. Anne çok şehidimiz var. Allah rahmet eylesin.
Nerede?
E, Giresun'un da şehidi var. Türkiye'de evet çok şehit şu anda şehidimiz var. Geldi bir tane şeye, Görele'nin bir tane de Görele'den var şehit.
Şeyde demiş ki Yasemin'in annesi babası şehitlerimize başsağlığı diliyoruz demişler.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Evet evet.
Hep öyle söylemişler.
Çok şey. Acı yani.
Öyle. Tabii.
Dünyanın işte bir tarafı gülerken bir tarafı ağlıyor.
Bu Giresun'u var dedi acaba?
Giresun'u da var. Gelmiş. O siren seslerini niye duymamışım ben. İnsanı mahvediyor siren sesleri resmen. Böyle söküp alıyor içinden ne varsa.
Evet. Yani tabii
Çünkü onun içine biliyorsun bir tanesi gitmiş oluyor. Ya Allah göstermesin.
siz Allah'ım öyle bir şeyler acılar vermesin Cenab-ı Allah cemi cümlemize de bize de Allah çoluğumuza çocuğumuza da ya Rabbi.
Nur içinde yatsınlar. Amin. Amin göstermesin. Ya Rabbim göstermesin. Oy. Anacığım hep dua ediyor onlara da aynı. Hep zaman dua ediyor.
Allah'ım şehitlere de rahmet etsin.
Amin, amin, amin anacığım.
Hastalara da şifa versin Cenab-ı Allah'ım. İşte biz de ne yapalım, Allah'ımdan oluyor her şey. Allah'tan geliyor. Allah rahmet etsin.
Zamanında olan gidiyor. Gözüm dışı.
Allah'ım bunlar da şehit gitti ama ötekiler nasıl gidecek? Bunlar şehit gitti.
Güzel bir mertebe.
Evet.
Allah'ım nur içinde yatırsın ya Rabbim.
Allah'ım nur içinde yatsın.
Cennette nasip eylesin.
Amin, amin, amin.
Zor. Ana, bir anayı düşünemiyorum yani. Bir anne, baba.
Evet.
Tabii yürek dağlayan bir şey.
Evet. Evet.
Allah nur içinde yatırsın hepsini.
Göstermesin. Amin, amin, amin.
Amin. Allah'ım bir daha göstermesin.
Allah'ım kimselere keder göstermesin.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım ayakları da taş dokundurmasın. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, beyinizin Allah ayaklarına taş dokundurmasın.
Amin. Amin ya Rabbi.
Allah'ım böyle, daha öyle bir şeyler vermesin.
Amin.
Amin.
Kırdılar geçirdiler hep.
Allah göstermesin.
Gördük dünya kadar barışlar, ağlaştılar. Duydum akşam. Allah'ım Cenab-ı Allah ta vermesin.
Amin.
Öyle bir şeyler çoluğumuza çocuğumuza, bize de cemi cümlemize öyle bir şey göstermesin
Son olsun inşallah.
Amin.
Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah. Allah'ımı seveyim. Ee, onların uğranlar zaten şeye, Onlar şehit gitti.
Anne onların yatacak yeri yok da.
Bunların yatacak yeri yok.
Yok yok.
Ama onlar dünyayı değiştirdiler ama öte dünyayı şey ettiler, zenginlettiler. Öte dünyaya onlar. Onlar şehit gittiler. Onlar ne yapacaklar bakalım. İşte ne yapayım ben de.
Sen ne yaptın daha yavrum?
Gittim biraz buralarda gezdim, buralarda gezdim. Yattım, namazımı kıldım.
Oy.
Öyle yine işte. Ne yapacaksın? Pencereye çıkıyorum, adam donuyor.
Yok yok. Hadi oradan bak. Sadece bak da açma.
Ee, çok zor.
Kapı bu çok soğuk. Dün gece bizim ev ısınmadı.
Evet, doğrudur.
Isınmadı. Bir de iki gündür kapatmıştık böcek ilacı attığımız diye için.
He he.
Kombiyi kapattı mıydı? Anam evde buz kestim ısınmıyor.
Evet.
elliye çıkardı yok. altmışa kadar çıkarıyor adam yok.
Yok, ısınmıyor.
Evin içi ısınmıyor.
Burada ısınmadıydı ya o zamanlarda.
Isınmıyor. Dondum yani. Resmen dondum yani.
Burası da ısınmadıydı Melek.
İşte.
Ama burası kapalıymış.
Ee, biri
Kitlemiş kendini.
Nasıl gidiyor?
Ali dayı açtı. Kitlemiş dedi kendini dedi Ali dayı.
Ondan sonra işte şu anda işte şükürler olsun ısındı.
ee, doğru. Doğru. İnşallah ısındı, ısındı, ısındı.
Biraz ısındı. Dün gece işte Sercanlar çağırdı yine beni. Sana da gelmişler.
Ee, geldiler.
Hamide ablacığım sağ olsun.
İçeri çağıramadım.
Allah razı olsun.
Utandım daha.
Allah razı olsun.
Amin.
Tabii birden gelmiş olmuş.
Amin. Evet, evet, evet.
Allah razı olsun yani.
Amin. Hepsine Allah razı olsun.
Kapıdan dedi annen rahatsız ol- olmasın diye içeri gelmek istemedik dedi.
Evet.
Kapıdan gördük dedi. Çok mutlu oldum diyor. Ha buraları gördüm ya diyor.
Evet.
Sizin orada hep ekranda izliyorum diyor. Çay ocağını diyor.
Evet.
Hamide ablacığım sağ olsun.
Allah razı olsun.
Çok mutlu oldum diyor. Önce gelirken zaten buradan ara gelmek istemiş. Şu sokağı görmek istemiş yani.
Arabayla gelmişler.
Çay may da diyor evet dağıtıyorsun ya diyor.
Kendi arabalarıyla gelmişler.
Hmm, ben eşi de gel sandım. Abi de gel sandım ama yok gelmemiş.
Yok, oğlu gelmiş.
Arabayı kim getirdi?
Oğlan Ahmet.
Oğlu.
Ahmet çok tatlı ya maşallah. Çok efendi.
Arabayı getirmiş sanırdım.
Ha, getiriyor. Çok da güler yüzlü bir çocuk.
Burada da Sercan almış elinden.
Evet. Dün, dün gece de Hüseyin abim baktım dün diyor, dün gündüz.
Buraya getirmiş. Evet.
Ahmet çok efendi diyor. O da gelmişti. Çok tatlı bir çocuk diyor. Onun güler yüzü yetiyor diyor.
Evet.
Askere gitmemiş o çocuk.
Evet.
Gidiyor işte şimdi askere gidecek. Askere gitmemiş dedim.
Doğru.
Daha yeni askerliğe geldi çocuğun. Ne yapsın?
Yaşı küçük mü onun?
Şubat'ta gidecek tabii.
Şu da var. Allah'ım kırıyorlar, kırıyorlar. Allah gösterme ya Rabbi.
Allah göstermesin. Allah göstermesin ya.
Amin, amin, amin.
Benim oğlandan küçük mü o?
Küçüktür. Senin oğlan ne yaptı bilmiyorum ki.
Aha şey de sen, seninki de gideceğim ya.
yirmi üç yaşına giriyor benim oğlan.
Küçüktür. Çok efendi çok. Akşam kaldırıyor götürüyor her şeyleri taşıyor. Bakayım bayağı bir beyefendi.
Tabii. Evet, evet.
Ama hep öyleler. Bak bacısı da aynı, kendisi de öyle, kızı da öyle.
Bunlar hepsi öyle. Kızı da öyle. Evet.
Aile keza çok çok güzel.
Sercan'ımız da aynı onlara şey etmiyor.
Aynen. Tam denk geldiler.
Tam denk geldiler.
Yasemin'in kızı geldi mi?
Yok gelmedi o. Sercan'ım da öyle. Çok başka.
Çok, çok adamlar geldi ama şişman şişman. Bunlar neydi ben bilemedim.
Yok bir tane şey vardı.
Şişman yoktu, hep zayıftı.
Şey diyor, sen yok bacısı da vardı yanında.
Bacısı ama. Ama doluydu ya, bir sürü vardı ya.
Ben yok bir annesi, bir kendisi şeyi bacısı teyzesi.
Bir de kendi vardır. Çok kadın görünce <laughs> anneciğim. Anne biz de aynı kilo aldık çok kötü. Onlar da diyor akşam ya biz de aldık diyor. Dedim yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ben de kiloluyum, ne var?
Eminem de zaten maşallah. Gidişatımız iyi değil. Gidişat kiloya doğru gidiyor da inşallah vermeye çalışıyorum. Bakalım ama yine de yiyorum.
Olsun. Olsun.
Geride kalmıyorum yani.
Olsun. Can boğazdan girer.
Öyle işte ya.
Abin öyle derdi.
Ne yapayım? İşte can boğazdan geliyor, çıkmasını da biliyor Allah korusun.
Can boğazdan giriyor. <laughs> E işte nasılsınız?
Allah korusun. Çok kilo yedi.
Çok çok iyisiniz inşallah.
Allah iyilik versin hepsine.
Allah iyilik versin hepinize, cemi cümlemize, bize de. Ya Rabbi Allah çoluğumuza çocuğumuza Ya Rabbi taş dokundurmasın ayaklarına. Allah Cenab-ı Allah'ım acı vermesin.
Amin.
Onlar ölenlerin hep anası babası var. Bağırı bağırı bir gittiler.
Allah yakmasın.
Allah göstermesin öyle bir şey.
Hiçbir yürekleri yakmasın ya Rabbim yakmasın.
Amin. Ta Allah yaktırmasın. Ya Rabbi onların yüreklerini Allah'ım.
Amin.
Allah'ım ee, şeylerin, ezenlerin dindirme.
Ben diyeyim ya çocuk diyeyim nasıl gidecek askere diyeyim ben de.
Allah'ın izniyle gidecek, yapacak bir şey yok.
Allah'ım bayraklarını indirme ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim. Senden gayrı kimsemiz yok ya Rabbim.
Amin.
Ben Allah'ıma çok yalvarayım. Sizin hastalarınız varmış. Çok dua ettim dün gece. Çok dua ettim.
Evet, yazanları söylüyorum genelde de anneciğim o yavrum benim.
Allah sağlık versin. Allah sağlık. Ben onlara hep dua ediyorum namazlarımda. Beş vakit namazda hepsine dua. Edeyim ya Rabbi, Allah kabul edecek. Bak dün gece dua ettim, dua ettim de yattım da. Baktım ki bir, bir böyle uyanır gibi etmedim de. Baktım somun ekmekleri bir fırın var yerde. Yere koymuşlar.
Allah Allah kalbini biliyor yavrum.
Ha, bu senin değil ha. Amin. Amin.
Allah çok versin her zaman.
Allah milletime de versin, bize de hepimize.
Herkese versin. Herkese versin.
Açları Allah doyursun.
Amin. Amin ya Rabbi. Kimseye aç bırakmasın.
Allah hastalara şifa versin. Dertlilere deva versin. Ee, borçlulara reva versin. Cenab-ı Allah rast getirsin borçluların ellerine, Allah çok bol koller versin.
Amin yavrum.
Bu da borçlarını versin ya Rabbi.
Amin.
Çocuğumun da şeylerinden ayrılmayın. Kanallarından ayrılmayın. Bana da çok görmeyin. Çocuklarımı ben çok seviyorum.
Oy, biz de seni çok seviyoruz. Yavrum biz de seni çok seviyoruz.
Ben, ben çocuklarıma ben bile bir fıdık vurmamışım. Bir fıdık hiçbirine. Onların, Allah'ım onları bak.
Ve kötü söz de bilmez annem ki. Dua, öyle beddua da bilmez.
Yok, yok, yok.
Bilmez yani.
Allah'ımı seveyim. Allah bizi bak.
Çok farklı.
Hem şeyleri hayırlı olsun. Bayramları. Bizimki de Allah şey etsin, hayırlı etsin. Ne?
Veda edelim bebeğim.
Allah bu günlere getirdi bizi. Cenab-ı Allah cemi cümlemizde,
Havucu nasıl kalıyor tek tek yenge?
Yok bir şey olmaz.
bizi de, çoluğumuzu çocuğumuzu da.
Alışkınım. Bir şey yok.
Allah'ıma yalvarıyorum. Bizi Ramazanlara da cemi cümlemizi de eriştirsin Allah.
Amin. Amin cümlemiz.
Bugünlere getirdi. Berat gecesini kıldık. Cenab-ı Allah'ım hepinize hayırlı olsun.
Amin amin.
Haydi.
Allah razı olsun yavrum.
Özgür eniştem nerede?
Ağzına sağlık. O da aşağı.
E, e, iyi akşamlar.
Sağ ol yavrum.
Size sağlık olsun. Güle güle.
Uğradım. Kıza şey aldım. Marshmallow istediydi. Şimdi eve doğru gidiyorum. Ona köfte ekmek yaptım. İş yerinden getir bana anne demişti. Çocuğumu gideyim yedireyim bir güzel. Tabii hala aklım şeyde, evdeki o işlerde. Yok ya. Vallahi böceğinden böceğinden nefret ettim. Ama bir jel yazmış. O jeli ben zaten aslında şeyde çağırdığımda bir ilaççıyı annemin evinde de vardı bir ara da kurtardık orayı. Jel kullanmışlardı. O ilaççıyı daha bulamıyorum tabii ki. Bulsaydım aslında onu attıracaktım. Her yere koyduracaktım. Küçük küçük yine şırıngayla koymuştu o jelleri adam. Ee, böyle aynen priz şeylerini kenarlara, kapı kenarlarına bunlar saklanıyor. En çok da şeyden şüpheleniyorum. Mutfak tezgahının altı e, dedi ki çıkmıyor. Özgür baktı, çıkmıyor dedi. Oraya sabitlenmiş dedi. Onun altından çok geliyor. Gözlere falan çıkıyor. Bakıyorum hala ölmeyen var. Zaten yani çok aşırı olmasa bile bayağı yine de vardı yani. Yok değildi. Şimdi bakalım, onu da alacağım. İnternette buldum Trendyol'dan. Onu da ısmarlayacağım. Bir de onları öyle küçük küçük yerlere koyarsam en azından çözüm olur diye düşünüyorum. Arka odalarda falan öyle yok da en çok mutfaklarda yer alıyor. Bu da beni çok huylandırdı iyice. Neyse bir çözüm yapacağız. Eve geldim şimdi. Sile basayım da kızarsın. Bu inanın elimi bile uzatacak halim yok. Şu kolum şunu bile zor tutuyor şu anda. Kapıyı açık bırakmışlar. Bir an önce gideyim de yorgunluktan yüzüm gözüm hep kızardı. Bana iyi gelmiyor yorgunluk. Gerçekten hiç iyi gelmiyor. Akıl şimdi ne istiyorum biliyor musun? Gidip de yatabilsem nerede o günler? Yatamıyorsunuz. Aslında bu akşam yine şeye uğrayacaktım ben. Yasemin'ime. Annesi var ya, kadıncağız. Çok sevdim işte. Zaten bir haftalığına buradalar. Halim olursa belki gideceğim yine. O da kendimi toparlayabilirse. Şu anki halim yat diyor. Hiçbir şeye dokunma diyor hatta, nasıl yapacağım?
Neyse arkadaşlar. Burada videomun son vereyim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Benim kız yine telefonda konuşuyor. Bakayım şuna.